Hepinize merhaba arkadaşlar, ben RÜZGAR HOŞKAN. Ee, beni zaten videolarımdan tanıyorsunuz. Hoşlanmadığınız bir eşyanız varsa artık onu çakmakla yakmayın. Bahçeniz varsa ya da bir çapanız böyle e, alın onu, böyle bir çukur açın. Ben daha da derin yapacağım. Arkadaşlar e, videonun sonunu ya videonun sonunu diyorum da videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Aşağıda kırmızı bir buton var. Oradan abone olun. Arkadaşlar e, yanında da zaten bildirim işaret, yani beğenme tuşu var. Oraya da basarak, basarak beğenirseniz videomu, beğenmezseniz de canınız sağ olsun. Böyle üstüne toprağı atıyoruz. Lan tatlı ne alakaysa. Tatlı da varsa alıyorsunuz. Burada ev olduğu için atıyorsunuz, her türlü eve gitti. Ya aslında evin bahçesine gitti. Şöyle kapat. Böyle yapın arkadaşlar. Böyle bastırın. Sonra topraktan şöyle birazcık çekin. Birazcık dedik. Şöyle şimdi sıra bunda. Böyle böyle her yerini kapatın. Böyle böyle işte yaptığım gibi. Evet, sonra böyle düzleştirin. Bir videonun daha sonuna geldik. Bay bay.